Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Allah işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bugün hanım kızımızın bahçesini geziyor şöyle ne var ne yok diye. Fasulyeler çiçeklemiş arkadaşlar. Oturak fasulyeleri. Bu çekimleri eşim çekiyor. Seslendirmeyi de ben yapıyorum. Uğur böceği de varmış yaprakta, onu bile dikkat etmiş, çekmiş, sağ olsun. Evet, bu bahçe arkadaşlar kızımızın evinin üstündeki bahçe. Sebzeler artık büyüdü, güzel oldu yani. Fasulyeler falan güzel olmuş. Fasulyenin içine de mısır ekmişler arkadaşlar. Onlar da güzel. Sebze bahçesi, domatesler harika. Hortum çekilmiş arkadaşlar. Sulama sistemi var ama pek gerek olmuyor bu sene. Bu ana kadar sürekli yağmur yağıyor arkadaşlar. Bu bahar, kış biraz kurak gitti ama baharda yağışlar bol oldu. Haziran ayıyla birlikte yaza girdik ama yine havalar serin gidiyor, yağışlı gidiyor. Zaten bildiğiniz gibi Karadeniz bölgesi yağışı biraz bol alan yerlerimizden. Evet arkadaşlar, bu şekilde eşim bahçeleri görüntülüyor işte. Hep beraber seyredelim inşallah. Burada karpuz fideleri var arkadaşlar. Karpuz fideleri de gayet güzel. Domates bahçesinin yan tarafında tabi. Bayağı büyük bir domates bahçesi yapmış.
Maşallah. Burada oluyor arkadaşlar domates ama bizim yukarıki köylerde yağıştan pas vuruyor. Pas vurdu mu tabi domates pek iyi olmuyor. Burası aşağıda olduğu için burası Samsun, Trabzon, Hopa sahil yolunun üstü hemen arkadaşlar. Karadeniz sahil yolunun 200 metre üst tarafında Samsun'un Tekiköy ilçesindeyiz. Maşallah fasulyeler falan çok güzel yani, gerçekten mükemmel. Buraya hortumdan sulama sistemi yapmışlar tabii ama sulamaya az önce de dediğim gibi şu ana kadar gerek kalmıyor. Rabbimiz vermiş yağmuru. Hemen hemen her gün yağmur yağıyor arkadaşlar. Gelincik çiçekleri de var burada. Evet, bunlar kızartma kabakları arkadaşlar. Ama gerçekten sulama sistemi çok güzel yani. Damla sulama sistemi arkadaşlar bu. Salatalıklar da küçükken yabani hayvanlar bozmasın diye üstüne tabii ki çalıyla biraz örtünüyor. Sonra büyüyüp sarmaya başladı mı pek zarar vermiyorlar arkadaşlar.
Evet, şu aşağı görünen Tekkeköy ilçesinin sanayi bölgesi, Kirazlık mevki. Salatalıklarda görüldüğü gibi arkadaşlar çiçek açmaya başlamış. Bazıları tabi. Karalahana. Kısacası gerçekten bahçeler yani güzel. Arada bir güneş vuruyor arkadaşlar. O yüzden bahçeler pek zarar görmüyor. Yoksa sürekli yağmur yağsa fasulyeler, patatesler, domatesler falan hepsi bozulur tabi. Günde yine bir saat, 2 saat kadar bir güneş vuruyor yani. Rabbime şükürler olsun. O ne yaparsa güzel yapar. Ona teslim olmuşuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde işte eşimin, kızımızın bahçesindeki görüntülerini seyrettik. Şimdi eve gidiyoruz. Orada eşim pasta yapacak inşallah. Evet arkadaşlar, hanım bisküviden yaş pasta yapacak şimdi. Ne var hanım? Şu bisküvi,
Bisküvi, nişasta, şeker, su, kakao.
su,
Burada 1 litre sütümüz var.
şurada
Sütümüz bayağı katıdır, köy sütü.
1 litre.
Bayağı yağlı sütümüz. Onun için 1 litre süt, 1 litre su koyacağız.
Aşırı yağlı olduğundan değil mi?
Evet. Hatta biraz daha da koyacağım su.
Niye fazla olmuyor mu?
Yok.
Ha, nişasta falan da var.
Şey mi?
Kakao nişasta falan.
Çok yağlı oldu mu da katı oldu mu da güzel olmuyor. 6 kaşık şekerimiz var burada.
Evet.
Burada göz kararı 4-5 kaşık da böyle dolu dolu nişasta koyacağız.
Bunlar hep soğukken koyulması lazım ki şey olmasın diye.
Soğukça aynen bir paket de kakaomuz var. Güzel kaynayana kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra da bir 5-10 dakika kısık ateşte pişti mi
O zaman
o zaman tepsiye düzeceğiz bisküviyle beraber.
bisküvileri dizmeye başlayacağız yani, değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bisküvimizin ilk sırasını dizdik. Kremasını da üzerine güzelce seriyoruz. Oho, ne güzel oluyor ha.
İnşallah güzeldir. <laughs> Görünüşü güzel. Tadı da güzel. Kokusu da güzel.
Üstünün kreması kaldı arkadaşlar şimdi. En üstüne de kremayı çektik mi bisküviden yapılan yaş pastamız tamamdır artık. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra servise hazır inşallah. Soğuduğu zaman üstünü bir şey süsleyeceğim mi yoksa sade mi olacak?
Sade seviyor çocuklar. Süslü sevmedikleri için bir şey koymayacağız. İstersen koyabilirsin. Fındık, ceviz, pasta süsü, her şeyi koyabilirsin ama biz koymayacağız.
Sade olacak yani, değil mi? Kakaosu sanki biraz fazla fazla mı acaba?
Fazla değil.
İyidir değil mi?
Açık oldu mu da güzel olmuyor.
Evet.
Yani istersen açık da yapabilirsin de ben bilerek paketin hepsini koydum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yaş pastamız bisküviden tamamdır. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun.